Abi çok iyi ya. Şuna bak. Şöyle afiyet olsun. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Olimpos'tan herkese günaydın. Bugün eee, bu kamp alanındaki son günüm. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımı yaptıktan sonra toplanacağım. Eşyalarımı toplarım. Ondan sonra bir Olimpos'a giderim. Çantamı burada bırakırım. Olimpos'u gezerim. Dönüşte uğrarım buraya. Eşyalarımı alırım ve Antalya'ya doğru devam edeceğim. Burayla ilgili düşüncelerimin hepsini buradan ayrıldıktan sonra paylaşacağım sizlerle. Çok başka bir yer. Ciddi anlamda söylüyorum, çok başka bir yer. Çok güzel insanlar var ya. Çok güzel insanlar var. Kamp alanından dört tane kardeşimle tanışmıştık. Onlar da bugün şimdi Olimpos'a geçiyorlar. E, denize falan gidecekler işte. Ben de onlarla beraber Olimpos'a geçiyorum. Ben de antik kenti falan dolaşacağım. Geldik zaten. iki kilometre yolumuz kaldı. Onlar şimdi marketten alışveriş falan yapıyorlar. Bir şeyler alıyorlar. Dın dın dın.
Ne gülüyorsun dayı? Ne bakıyorsun dayı? Ne bakıyorsun? Hiç mi mutlu insan görmedin ya?
Olimpos'un güzel bir plajı var. Arkaya doğru uzanıyor. Bayağı geniş bir plaj. Denizle birleşen bir akarsu. Şurası köprü. Köprü işte, köprü yıkılmış herhalde. Burada köprü varmış, köprü yıkılmış. Çoğu yerde bakım ve onarım var. Çoğu yere giriş yok. Gezemiyorsunuz yani çok, çok şu an öyle bir zamana denk geldim. Zaten şöyle görürsünüz. Her yerde yani şerit çekmişler, giriş yok. Ya arkadaşlar şöyle, yani çok eski bir yer. Yani milattan önceki yıllarda oluşmuş bir yer yani Olimpos. Yunanlılar, Romalılar, Osmanlı, yani herkesin çok el değiştirmiş. Ve çok geniş bir konusu var yani şöyle söyleyeyim size. Okumanız gerekiyor. Yani bayağı bilgi sahibi olmanız gerekiyor ama çok tarihi bir yer. Zaten burası sit alanı. Çok fazla eski yapılar var. Doğal afet görmüş. Yani o yüzden bayağı yer, bayağı yani bayağı bayağı çoğu yerde onarım var. Yani şöyle Bayağı tarihi bir yer. Zaten tarih kokuyor yani. Ta o, yani içeri girdiğiniz zaman zaten o şeyi alıyorsunuz yani. Bayağı bir tarih kokuyor burası. Çok, hava çok sıcak. Nem var. Sıcak var. Şimdi şurası var. Şuraya giriliyor galiba. Oraya gireceğim. Bakalım orada ne varmış. Nekropol Caddesi arkadaşlar burası. Nekropol Caddesi'nde yüz on üç tane mezar keşfedilmiş ve hala da kazılar devam ediyormuş yani burada. Ne, hala da çıkabilirmiş. Şöyle. Ama buralar hep yıkılmış mesela. Buralar hep onarılmış yani. Abi milattan önce yedinci yüzyıldan bahsediyoruz yani. Kaç, kaç yüzyıl geçmiş. Yıkılır tabii abi. Hani laf var ya, dağ olsa dayanmaz diye yani. Tam olarak öyle. Yani gelip görün arkadaşlar yani şimdi meşhur bir yer yani tarihi bir yer Olimpos. Yani herkesin bence gelip görmesi gereken bir yer. Kimisi gelir sıkılır burada mesela. E, kimisinin hoşuna gider. Ben de mesela e, tarihi bir yer olduğu için merak ettim, geldim gördüm. Hani niye gitmedim ki dememek için. Tarihi seven insan gelip görür.
Sen merak etme. Ben bu işin içinden sıyrılırım.
Burada iki tane kız var işte arkada. Dedi ki benim bir fotoğrafımı çeker misiniz dedim şu taşın orada. Yani maksat böyle anı olsun yani Olimpos'ta bir fotoğraf çekildim şeyi olsun böyle. Abi bir triplere girdiler böyle bir açıdan, yok şu, şöyle çekin, ellerinizi kapatın. Ya dedim benim ellerim açık, benim pozum bu dedim. Yok şöyle durun, baktım eğiliyor eğiliyor. Ya dedim o kadar şey yapmanıza gerek yok dedim. Yani bildiğim böyle. <laughs> Ya anlamadım yani, yani çok değişik. Yani çok kastı aslında ama gerek yoktu. Olsun, yine de teşekkür ederim. Bir de şöyle alayım diyor. Şu açıdan çekelim. Şuradan da şöyle alalım. Fotoğrafçı herhalde kendisi. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Olimpos'tan çıkıyorum.
Sensin. Evet. Bu, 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 bu. Şaka.
Çay ne kadar dedim. on beş dedi. Dedim on lira nakitim var dedim. Olur mu dedim. Olmaz dedi. Şaka gibi. Ve gerçekten şaka gibi. Çayı yok. Yan taraftan alıyor çayı. <laughs> Yan tarafta çay on liraymış. Sanki bitişikteki bir dükkan. Ama benim orası çok hoşuma gitti böyle. Otantik bir yerdi böyle. Güzeldi yani. Hatta orada bir yer vardı. Orada fotoğraf çekilmeyi falan düşündüm. Dedim burada oturayım. Serin serin esiyor. Çayı yan taraftan alıyor geliyor. Hemen bir dükkan yanından. Orada on lira. Kendi dükkanına gelene kadar beş lira daha koyuyor üzerine. on beş lira oluyor. Ne kadar saçma ya. Bir yerde oturup çay içmek istiyorum öyle ya. Şöyle samimi bir ortam arıyorum. Birileri muhabbet edebileceğim, aynı zamanda sohbet edebileceğim, böyle konuşabileceğim bir yer arıyorum. Bulamıyorum. Yok.
Çok değişik ya. Niye böyle? Gördüğümü söylemek istiyorum size. Yani turistik yerlerde, turistlerin olduğu yerlerde mesela örnek Olimpos, Kaş ve gerçekten esnaf çok farklı. Yani tamamen böyle parasının peşinde. İnsanlığını unutmuş. Sana seni gördüğü zaman mesela esnaf sana böyle şey bakıyor. Para. Aha yürüyen para, yürüyen dolar, yürüyen euro. Ya çok kötü. Hani sana insan olduğun için böyle muamele yapmıyor. Tamamen sana böyle para olarak bakıyor. Ya istisnalar muhakkak var. Örnek veriyorum. Korona abim. Yani kamp yaptığım yer. Zeynep abla eşi. Yani o kadar mükemmel insanlar ki. Nasıl söyleyeyim size? Ya Zeynep abla bildiğin öz ablam gibi yani böyle. Kalkıyor bana kahvaltı hazırlıyor. Acıktın mı diyor. Dün gece mesela karnın aç mı dedi bana uyumadan önce. Sen açsındır dedi. Yemek yemedin dedi. Aç uyuma dedi. Makarna ısıttı bana verdi. Çok farklı yani ya. Yani bizim kamp alanının ortamı şu Olimpos'un ortamından çok daha iyi ya. Bu ne abi? Herkes bir triplerde böyle. Anlamadım gitti yani. Biraz gevşeyin abi, biraz rahat olun ya. Kasmayın bu kadar. Yarimden ayrı düştüm. Gözlerim nemli nemli. Rakı aramdır diye çay içtim demli demli. Çay molası. Korhan abime denk geldim. Korhan abim aldı beni. Şimdi kamp alanına gidiyorum. Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama yani gerçekten net söylüyorum. Mükemmel bir insan ya. Ya Korhan abi, Zeynep abla, ya siz mükemmel insanlarsınız ya. Yani gerçekten mükemmel insanlarsınız ya. Fazla detaya girmek istemiyorum ama çok güzel, çok büyük bir krallık yaptılar. Bana Bülent abimle Rahşan ablamı hatırlattılar. Koray abim ve Zeynep ablama buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum. İyi ki tanıdım sizi, iyi ki varsınız. Evet, bir abi aldı, bir arabaya bindim. İki tane daha otostopçu vardı. Onlar da kampçıymış. Onlar şurada çay bahçesi var, orada oturuyorlar. Ben de şöyle Antalya'ya doğru otostop çekeceğim. Ee, biraz dinleniyorum. Ben bir yandan da otostop çekiyorum. Yavaş yavaş bakalım, acelemiz yok. Ya şu yanar taş var şurada, gitmek istiyorum çok da. Bilmiyorum ya.
Yanartaş'a gidecektim normalde. Gitmekten vazgeçtim. Çok sıcak. Bir kilometre yol yürüyeceğim çünkü Yanartaş'ın girişine girdikten sonra bile tepeye çıkmak için bir kilometre yol yürümem gerekiyor. Ya vazgeçtim çünkü bugün bu akşam burada Isparta'ya geçebilirim bugün. Ee, Antalya merkeze gideceğim. Bir arkadaşım beni bekliyor. Onunla buluşacağız. Yemek yiyeceğiz. Yani Antalya'da zaten çok fazla oyalandım. Ee, Instagram'da zaten story kısmında <laughs> Yanartaş fotoğraflarını bıraktım oraya. Arabasına bindiğim arkadaş Diyarbakırlı. Öncelikle teşekkür ediyorum. Burada bir plaj varmış. Antik kent var burada. Oraya geldi plaja. Ee, ben de dedim ki hani ben de uğrayayım bari dedim. Yani hemen yol üstündeydi. Hemen sağ tarafta. Geldim. Şöyle. Şu ileride de bir yerler var. Oralara da bakacağım. Da, e, bayanlardan fotoğrafımı çekmesini rica edeceğim. Böyle gidiş var mı bilmiyorum. Var herhalde, gidiyoruz. Şöyle iniyoruz. Çantam da sırtımda. Arkadaşlar Faselis'e ulaşan kolonistler buraya geldiklerinde mesela bir çobanla karşılaşmışlar. Çobana demişler ki arpa ekmeği mi istiyorsun yoksa balık mı? O da balığı tercih etmiş. Adam balığa satmış lan burayı. Balık. Yani bir balığa satmış burayı. Bir balık ya. Adam balığa satmış burayı. Tamamen rastgele geldim. Yani gerçekten tamamen rastgele geldim ama geldiğime pişman değilim. Güzel bir yerde. Güzel fotoğraflar çekildim. Güzel videolar çektim. Ee, şimdi otostop çekiyorum. Yol güneşli çünkü burada şu an serin bir yer var. Çekiyorum. Biri alır ya muhakkak. Almazlarsa yürürüm yani. Problem değil. Antalya'ya zaten geldim sayılır. Çok çok uzak değil, çok yakın da değil.
Abi zaten yol çıktı. Dün niye gitmedik mi ya? Sonra kemere sap.
Ablamlar beni aldı. Yani orada bu e, kent çıkışında, evet bu antik kent çıkışında yürüyordum. Orada dört tane abla ablayla tanıştım. Yani muhabbet falan ettik. Onlar da taksi bekliyormuş. Şansıma, benim şansıma böyle minibüs taksi geldi. Normalde ufak taksi gelse yani sığma ihtimalim yok. Benim şansıma minibüs taksi geldi. Onlar da Kemer'e kadar geliyorlarmış. Ondan sonra gel sen de bizimle dediler. Bir Instagram'dan falan takipleştik. Ondan sonra Ankara'da yaşıyorlarmış. Ankara'ya geldiğin zaman dediler mutlaka yaz bize, görüşelim. Bir şeyler ikram edelim sana dediler. Ya arkadaşlar gerçekten şöyle şunu söylemek istiyorum. Ee, ya iyi insanlar benim karşıma çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor abi. Bak yemin ediyorum benim karşıma iyi insanlar çıkıyor. Yani çok iyi ya. Mükemmel hissediyorum abi ya. Çok güzel ya. Gerçekten var ya mükemmel ya. Şu an yangın önümde. Hala söndürülemeyen bir yangın var. Helikopterler ve yani şöyle görüyorsunuz. Helikopterler müdahale ediyor ama yangın sönmüyor. Sönmüyor abi.
Abi şehrin içine girdiğim zaman suratım bile değişiyor baksana. Farklı bir mod oluyor. Ben Antalya merkezdeyim. Lara'ya doğru gideceğim. Yani çok şehir içi olduğu için işte otostop şehir içlerinde çok sıkıntı arkadaşlar. Yani şehir içlerinde biraz yürümek zorunda kalabiliyorsunuz. Bakalım yani deneyeceğim. Şu an Lara yol ayrımındayım. Bir arkadaşımla buluşacağım. Bana yemek ısmarlayacağını söyledi. Ondan sonra ne yapacağıma karar vereceğim yani. Bakalım.
Hadi görüşürüz abi.
Bir yemek yiyelim. Sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Ya K Y K yurtlarına bakacağım. Burası merkezi bir yer olduğu için saat de geç oldu zaten. Ben en kötü sahilde bir yerde otururum. Yani bakalım ya. Biz neler başardık. Antalya'dan bir arkadaşım bana hamburger ısmarlıyor şu an. Ee, teşekkür ediyorum ona. Kendisini göstermek iste <laughs> kendisini çekmemi istemiyor. O yüzden şöyle biraz daha uzat, biraz daha uzat elini. Aynen. Şöyle afiyet olsun. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bugün çok uykum geldi, yoruldum. Şu an burası neresiydi? Antalya Lara sahilindeyim. Burası biraz böyle şey kalabalık ama nasıl söyleyeyim? Bayağı ferah bir yer böyle. İnsanlar, kimsenin kimseyle işi yok burada. Burada oturacağım. Burada videomu editleyeceğim. Ondan sonra yani matımı açar uyurum büyük ihtimalle. Yani çok sorun olacağını, bir sorunla karşılaşacağımı düşünmüyorum. Yarın da Isparta'ya doğru yola çıkacağım. Artık İç Anadolu'ya doğru yolculuk başlıyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Çok merak ediyorum. Bugün yoruldum biraz. Aslında uzun mesafe geldim ama şanslı geldim. Otostoplarda çok şanslıydım. Bakalım. Herkese iyi geceler.